Çok yanlış açıdan görüyorum. Bak geliyor olabilir.
Gel gel gel, korkma. Öyle mi? Niye?
Palandöken Kayak Merkezi'nde çok güzel vakit geçiriyoruz. Kar kalınlığı ve kalitesi çok güzel. Tüm kayak severleri ya da kayak, snowboard sporu yapmak isteyen herkesi Erzurum'a bekliyoruz. Bu güzelliği kaçırmayın.
Merhabalar. Bugün hava çok güzel, siz de gördüğünüz gibi. Biz de kızımla birlikte kayağa geldik. Zaten Erzurum, özellikle Palandöken bu konuda biliyorsunuz çok iyi, çok uzun bir piste sahip. Bir değil, birkaç tane hatta. Biz genelde güneyden kayıyoruz ve çok mutlu oluyoruz. Kar kalitesi, kar kalınlığı şu an çok iyi. Havanın da güzel olması dediğim gibi ekstra bizim için avantajlı oluyor. Çok mutluyuz, kayak çok eğlenceli, çok seviyoruz.